Değerli izleyenler, geçtiğimiz yıl başlatılan Geleceğe Nefes kampanyası bu yılda 11 Kasım'da gerçekleşecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde geçtiğimiz yıl başlatılan Geleceğe Nefes kampanyası bu yılda 11 Kasım'da Türkiye'nin dört bir yanında gerçekleştirilecek. Geçtiğimiz yıl başlatılan Geleceğe Nefes kampanyası bu yılda gerçekleştirilecek. Koronavirüs tedbirleri kapsamında 11 Kasım'da gerçekleştirilecek kampanya kapsamında Düzce'de 131.775 fidan dikimi olacak. www.geleceğenefes.com adlı internet sitesi üzerinden bağış yapılmaya başlandı. Buna göre Düzce'de katılım durumu %50 olurken sahiplenilen fidansa 67.098 oldu. En çok bağış yapılan illerin başındaysa Erzincan, Şırnak, Tunceli ve Bartın yer alırken geçtiğimiz günlerde terör örgütü PKK tarafından ormanları yakılan Hatay'sa 5. sırada %88 ile yer aldı. En az bağış yapan şehirlerse Denizli, Elazığ ve Bilecik oldu. En çok fidan dikimi ise İzmir, Elazığ, Sivas, Manisa, Balıkesir ve Bursa'ya dikilecek. Ülke genelinde 83.917.855 fidan dikilecek. Geleceğe Nefes kampanyasında şu ana kadar toplam bağışlanan fidan sayısı ise 19.919.541 oldu.